Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ramazan ayı bitti diye kardeşlerim, haram içeren eski alışkanlıklara geri dönülsün anlamına gelmez. Allah'ın emirleri her ay ve her zaman yerine getirilmesi gerekir. Ramazan ayı Allah'ın emirlerini yerine getirme konusunda bizlere kolaylık sağlamakta. Kötü alışkanlıkları terk etme hususunda kendimizi alıştırmak için. Bir insan ancak Ramazan ayında bu kötü alışkanlıklarına son veriyorsa, o zaman bu ibadeti ancak adet olarak yapmıştır ve ona fayda sağlamamıştır. Hele ki bir insan Ramazan'dan sonra kötü alışkanlıklarına geri dönme niyetinde bulunursa, vay onun haline. Bu dünyaya hangi maksatla geldiğinizi ve Allah sizi ne için yarattığını unutmayın. Rabbimiz Tebareke ve Teala Kuranı Kerim'de der ki: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etmeleri için yarattım. Ve diğer ayette Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmakta: وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Bu dünyaya biz çalışmak için, aile kurmak için, çoluk çocuk sahibi olmak için gelmedik. Bunu hayvanlar da yapıyor. Bu dünyaya gelme sebebimiz Allah'a ibadet edip emirlerini yerine getirmektir. Ana gaye budur. Çoğu kişiler Ramazan ayından sonra ibadet konusunda zayıflık yaşıyorlar. Gayretleri maalesef eksilmekte. Ramazan'ı her zaman aklınıza getirin kardeşlerim. Çünkü tüm sene sarf ettiğiniz en büyük gayret Ramazan ayındadır. Çünkü hadiste geçtiği gibi Ramazan ayında inatçı şeytanlar zincire vurulur. Allah bizlere bu şekilde kolaylık sağlamakta. Kılmış olduğunuz teravileri, okuduğunuz Kuranı Kerim, tuttuğunuz oruçlar, bunları hatırlayın ve şu anki halinizle bir kıyaslayın. Ramazan ayının en önemli ibadetlerle geçirdik. Saadete kavuşmaya vesile olacak ibadetler bunlar. Bunlardan bir tanesi de Kuranı Kerim okumak.
Bizim toplum maalesef Kuranı Kerim'i ancak biri vefat ederse kandillerde vesaire ancak okurlar. Bir Müslüman her gün Kuranı Kerim'i Arapça mealiyle birlikte ve tefsiriyle birlikte okuması lazım. Bu kitabı elinden düşmeyecek. 7 kat semanın üzerinde bulunan Yüce Rabbimiz şöyle buyurmakta: İnnellezîne yetlûne kitâballâhi ve akâmu's-salâte ve enfekû mimmâ razaknâhum sirran ve alâniyeten yercûne ticareten len tebur. Şüphesiz Allah'ın kitabını okuyanlar, namazı kılanlar ve kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden gizlice ve açıktan Allah yolunda harcayanlar asla zarar etmeyecek bir ticaret umabilirler. Şimdi ayete baktığımız zaman Rabbimiz Kuran tilavetini namaz ve infak etmekten önce zikrediyor. Bu bize Kuran okumanın ne kadar önemli olduğunu gösterir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde der ki: Men nâme an hizbihi ev an şey'in minhu feqara'ahu fîmâ beyne salâtel fecri ve salâti'z zuhri kutibe lehu keennemâ qara'ahu minel leyli. Kim geceleyin bölümünü veyahut bölümünden bir kısmını okumadan uyursa sabah namazıyla öğle namazı arasında bunu tamamlasın. Bu takdirde sanki gece okumuş gibi aynı sevaba erişmiş olur. Sahabeler her gece okumak için Kuranı Kerim'den bir bölüm seçerlerdi. Bir insan da tıpkı sahabelerin yaptığı gibi her gece okuyacağı bir miktar tayin etsin. İster bu bir cüz olabilir ya da birkaç sayfa olabilir. Az önce okuduğumuz hadiste Allah Resulü şunu kastetmekte. Kişi diyelim adet olarak her gece okuduğu bir miktar Kuranı Kerim var. Yatsı namazını kıldı ve her zaman okuduğu o bölümü okumak için niyetlendi. Ama bir baktınız ki maalesef uyuyakaldı. Eğer bu kişi sabah ve öğle namazı arasında kaçırdığı bu bölümü telafi ederse, işte o zaman geceleyin okumuş kadar sevap alır. Çünkü bu kişi her gece okumak için bir bölüm belirledi kendisine ve okumak için niyetlenmişti. Peki niye gece kardeşlerim? Çünkü Kuranı Kerim okumak için en faziletli vakit gece vaktidir. Allah Subhanahu ve Teala Kuranı Kerim'de şöyle buyurmakta: İnne nâşi'etel leyli hiye eşeddu batnen ve akvamu qîle. Muhakkak ki gece ibadeti daha etkili, gece okumasıysa daha doğru ve sağlamdır.
Bu ayetle ilgili İbn Kesir tefsirinde der ki, gece okuması kalbe daha etkilidir. Çünkü gündüz insan dünyalık işlerle meşgul olduğu için. Bundan dolayı ayetin devamında Rabbimiz Tebareke ve Teala der ki, İnne leke finnehâri sebahan tavile. Çünkü gündüz seni meşgul eden uzun işler vardır. O halde kardeşlerim, Kuran'ı Kerim'i Arapça olarak mealiyle birlikte okuyun ve tefsirini de okuyun. İbnül Kayyım rahimullah der ki, فَلَا شَيْء أَنْفَعْ لِلْقَلْبِ مِنْ قِرَاءَةِ الْقُرْآنِ بِالتَّدَبُّرْ وَالتَّفَكُّرِ. Kuranı Kerim'i mealiyle ve tefsiriyle tefekkür ederek okumanın kalbe daha faydalı gelen başka bir şey yoktur diyor. Ramazan ayında kardeşlerim yaptığımız ve insanı saadete götürmeye vesile olan diğer bir ibadet ise gece namazıdır. Yani teheccüd namazı. Ya da ona kıyamul leyl de denilir. Ramazan'da teravih namazı teheccüd namazın ta kendisidir. Bunu birçok insanımız bilmiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında teravih kelimesi kullanılmadı. Bu kelime tabi'in zamanında kullanıldı. Yine az önce Kuranı Kerim tilavetinin fazileti hakkında bahsettiğimiz ayeti zikredelim. Rabbimiz Tebareke ve Teala bu ayette şöyle buyurmuştu. İnne nâşi'etel leyli hiye eşeddu vatnan ve akvamu qîle. Muhakkak ki gece ibadeti daha etkili, gece okumasıysa daha doğru ve sağlamdır. İbn Kesir tefsirinde Ömer, İbn Abbas ve İbn Zübeyir'den rivayet ederek ayette geçen nâşi'etel leyli'den kasıt gecenin tümüdür diyor. Yani gece yapılan ibadetler. Ve bu ibadetlerden bir tanesi kardeşlerim teheccüd namazıdır. Allah Subhanahu ve Teala Kuranı Kerim'de şöyle buyurmakta. Tetecâfâ cunubuhum anil madâci'i. Rablerine ibadet etmek için yataklarından kalkarlar. Peki ne için kalkarlar? İbn Kesir Allah ona rahmet etsin tefsirinde der ki teheccüd namazı için. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmakta. Aleykum bi kıyamil leyli fe innehu de'bu salihine qablekum ve kurbetun ilallahi teala ve menhatun anil ithmi ve tekfirun lisseyyiat ve matradatun liddai anil cesedi.
Teheccüd namazını kılın. Bu namaz sizden önceki kavimlerin bulunan salih kimselerin uygulamasıdır. Zira teheccüd namazı Allah'a yaklaştırır, günahlara engel olur ve günahları siler. Vücuttaki hastalıkları ise giderir. Teheccüd namazı kardeşlerim yatsıdan sonra başlar ve sabah namazının vakti girmesiyle biter. Teheccüd namazını kılmak için en faziletli vakit gecenin son üçte biridir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmakta: يَنْزِلُ رَبُّنَا تَبَارَكَ وَتَعَالَى كُلَّ لَيْلَةٍ إِلَى السَّمَاءِ الدُّنْيَا حِينَ يَبْقَى ثُلُثَ اللَّيْلِ الْآخِرِ فَيَقُولُ مَنْ يَدْعُونِ فَأَسْتَجِيبَ لَهُ مَنْ يَسْأَلُنِي فَأَعْطِيَ لَهُ مَنْ يَسْتَغْفِرُنِي فَأَغْفِرَ لَهُ. Gecenin son üçte biri kaldığında Rabbimiz dünya semasına iner ve şöyle der: Bana dua edenin duasına icabet ederim. Benden isteyene vereyim ve benden bağışlanma dileyeni bağışlayayım. İnsanın saadetine vesile olan bir diğer ibadet ise kardeşlerim Ramazan ayı dışında oruç tutmak. Bazı insanlar hakikaten zannediyorlar ki oruç ancak Ramazan ayında tutulur. Bu doğru değil. Ramazan ayı dışında farz olmayan ama fazileti çok ama çok büyük olan oruçlar var. Mesela peygamberin tavsiye ettiği her ay 3 gün tutulan oruç ya da pazartesi ve perşembe günleri tutulan oruç ya da bildiğiniz üzere Davut Aleyhisselam'ın bir gün arayla tuttuğu oruç. Kendinizi oruç tutmaya alıştırın. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmakta: Savmu şehri sabri ve thelâfeti eyyamin min kulli şehrin yuzhibna vehera sadri. Ramazan ayında ve her ay tutulan 3 gün oruç yüreğinizdeki veheri yok eder. Hadiste geçen veher nedir? Kin, nefret, öfke, aşırı sinir. İşte oruç kardeşlerim bu şeyleri yok eder diyor Allah Resulü. İmanınız yükselir ve moraliniz düzelir bütün bu saydığımız ibadetlerle. Kuran okumak, teheccüd namazı ve oruç. İşte en etkili ibadetlerden bir tanesi bunlardır. Ramazan bitti diye bu saydığımız şeyler bitmesin. Ramazan'da bunları uyguladık ki devamını getirelim. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.